Günaydınlar. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Daha haftalık bir vlog çekeceğiz. Saat dokuz ve ben e, muafiyet sınavıma gideceğim. Bu hafta dedim böyle bir hayata döneceğim. Çünkü o kadar çok sınava çalıştım ki sürekli sınavla alakalı şeyler yaptım. Kafeye çıksam da sürekli ders çalıştım. O yüzden bir şey çekemedim. Ama bundan sonra bomba gibi dönüyorum. Siz de takip ediyorsunuz, beğeniyorsunuz. Şimdi hazırım. Sınava gideceğim. Şans dileyin bana. Sonuçlar açıklanmış olacak bu videoyu yüklediğimde ama olsun. Size outfitimi de göstereyim mi? Böyle giyindim. Ay çok özlemişim video çekmeyi. Evet geldik şimdi arkadaşlar. Geçeceğiz ya, inanıyorsunuz değil mi siz de? Gördüğünüz gibi outfitimiz bu şekilde. Ya biz sınava gireceğiz ya sınav bize girecek. Sınavdan çıktık.
Evet.
Yorumlarını alalım.
Bugün belki de son video. Hayat güzel, devam edin. Ben yok.
Sen niye intihar ediyorsun o zaman? <laughs> Salak.
<laughs>
Güzel değildi ama bir açıklamam yok buna dair. Ferda'yı şimdi hastaneye götürüyoruz.
Eğer Fransız vatandaşı falan değilseniz Fransızca yazmayın, tamam mı? Almanca falan yazın.
Rusça bile yazabilirsiniz çünkü Rusçalar bile geçiyor biliyor musunuz? Biz geçemiyoruz. Yanından gidecek ve ben tek başıma dolaşacağım. Çünkü onlar hayattan bıkmış insanlar.
Hollanda usulü.
Ben bıkmadım. Dersteki bu haftaki konumuz soğandan nefret etme hastalığına yakalanmış bir arkadaş.
Kanka belki Domatese karşı çok büyük bir tat olarak düşmanlığım yok. Yemek yerken tadı gelirse şey yapmıyor.
Ben soğanı çok seviyorum. Özellikle taze soğan bazı yemeklerin yanında çok güzel oluyor.
Peki yemeğin içinde soğan...
Ben sulu yemek seviyorum.
Yaparsa da benim annem iki içinde soğan domates falan olur, benimkisi
Allah Allah.
ev köftesi yemem.
Bu fasulye yanında soğanı kıracağım masada.
Kuru fasulye de yemem. Suyu akmış kuru fasulye.
Aa, ne yiyorsun mesela gün içinde?
Et, balık, tavuk,
Zengin arkadaşlar bu.
sos yemem.
Sarımsak yer misin normalde?
Gözlerimde çok hafif bir şaşılık var değil mi?
Belki tembel
Çok hafif. Ben her şeyi yiyorum. Kereviz sevmezdim ben. Artık seviyorum. Ciğer de pek sevmem.
güzel gelmiyor.
Kokuyor. Garip bir şey kokuyor.
Gibi de kokmuyor, kan gibi de kokmuyor. Garip kokuyor işte.
Bir kere çiğ somon yedim kanka ve o kadar kalındı ki yum yumda. Dişlerim ezmedi onu. Saat altı. Evdeyim. Komşum geldi. Çay demledik. Yine siz de içelim hep beraber.
Bir şeylerin çöküntüsünü daha derin yaşıyorum. Küçük yaşlarda bu daha böyle uzun bir zaman dilimine yayılıyor. Bir sene boyunca işte ergenlik yaşıyorsun.
Ten rengimizin farklılığına bakar mısın? Sen çok beyazsın.
Biz kardeşiz.
Faşizme hayır. Anneme daha çok benziyorum böyle ya. Ben herkesin karışımıyım.
Ay korkuyorum. Benim de babama benzemiş dudaklarım. Gözlerim keşke babamdan alsaymışım ama yeşil renkli.
Ya Allah aşkına şu surata bu kulaklar olur mu ya? Kulağı küçük olanlar çok şanslı ya.
Bilmiyor. Hayır.
Tuana. Cehenneme gideceğim senin yüzünden.
Aslında kaçıncı katından
Bu kısımları kes.
polis geliyormuş, ters kelepçe.
Nasıl izledin o videoyu ya? Sen ruh hastası mısın?
Merak ettim.
Tüm detaylarını gördün mü?
Uzaktan çekmiş zaten. Akşam oldu. Sushi sipariş ettim. Yemin ederim şaka gibi pencerede kargom bekliyorum. Allah'ım kavuştur. O kadar çok yedim ki öleceğim. Abi. Sushi bu dünya üzerindeki en güzel şeylerden biri. Bakın bu yengeç. Ay böyle biraz. Eğer ilerlersem mecrada bana sponsor olmasını istediğim tek şey Yum Yum. Yum Yum seni seviyorum. Bana böyle kocaman sushi tabağı yollasın ve ben onu yiyeyim. Zero kola içiyorum arkadaşlar. Aslında çok tokum ama içinde ne yazdığına bakmak için yemek zorundayım. Beynim içinde şu şarkı çalıyor bakın. Diğer yarısında yemek zorundaymışım yoksa ağlarmış arkamdan. Öyle dediler. Önce dinlenmek için kendi zaman tanı. Buna ihtiyacın var. Çok haklısın şans kurabiyesi de. Dinlensem de geçmiyor bazı şeyler. Tek başıma da içeri çıktım. Daha gün bitmemiş. Çünkü ben çok güçlü bir kızım. Yürüyorum öyle. Hava çok güzel. Bu kadar. Günaydınlar. Sınavdan kaldım. Geçeceğiz ya. Bugün güzel bir sabah değil aslında. Kendi içim o kadar rahat ki çünkü ben dersimi çok güzel çalıştım burada. Gramerleri yalayıp yuttuk yani. Daha fazla ne yapacağımı bilmiyorum artık. Ee, Almanca ve Rusçadan geçemeyen insan sayısı bir iki tane. Bizim Fransızcadan on dokuz kişi içinde sadece beş kişi geçebiliyor. Rusça yeni bir alfabe öğreniyor insanlar ve buna rağmen kalmayan insan sayısı o kadar az ki. Çünkü asla bizim seviyemize uygun şeyler değil. Üç tane paragrafın hiçbirini anlamadım okurken. Okurken diyorum ki mal mıyım yani, niye anlayamıyorum? Hazırlanmaya başlayalım. Neye hazırlanıyoruz? Kargo vermeye. İçeriye de sinek girmiş zaten.
I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know if I should keep your number.
Hazırlandım. Böyle kargo verme kombinim.
Bıraktım şimdi, kargoya verdim. Şu anda bilmediğim yerlerden gidiyorum. Kaybolmayayım inşallah. Yanlış yere gitmişim. Çıkmaz sokak. Uf, yeto artık, havada sıcak zaten. Evime geldim. Dışarıya çıkıyoruz. Bir yerlere gideceğiz. Günaydın. Bugün çarşamba. Saat on bir buçuk. Ben uyandım, hazırlandım. Diyetisyen randevum var. Şimdi ona gidelim beraber. İçeri bir tane sinek girmiş. Sineğe bayılttım. Böyle yerde yürüyordu. Uçmayı unuttu sadece. Ama yok, kayboldu. O da artık benim bir ev arkadaşım. Diyetisyenden çıktım şimdi. Markete gideceğim, birkaç şey alacağım. Evdeyiz. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Size ne göstereceğim? Karşı komşumun. Burger King'den çaldığım şu iki. Çalmadım. Kendi paramla aldım. Bunları süreceğim. Bu bilgiyi alın. Hayatınızda kullanın, tamam. Kasadaki saçma fişi almışım. <laughs> Benim bile değil. Şimdi kızarttım. Ekmeklerin arasına koyalım hepsini. Size protez tırnakla tost demenin görselini göstermek istiyorum. Kusmayın. Mide fesatı geçiriyorum. Bugün diyetisyene gittim. Zaten sabah söyledim. Zayıflamak ya da kilo almak için gitmemiştim zaten. Birazcık sağlıklı beslenmeye ihtiyacım vardı. Çünkü günde tek öğün besleniyorum. Şu an yedim. Hiç yemeyeceğim ya da akşam yiyorum. O gün içinde başka hiçbir şey yemiyorum. Böyle kötü bir beslenme düzenim vardı. elli beş kiloymuşum. Ben kendimi elli yedi falan sanıyordum. bir yetmiş boyum. Zaten onu biliyordum. Yağ oranım normal şeyin bir tık altındaymış. Kas oranım tam iyi. Hatta böyle üstteymiş yani, iyiymiş. Bir ara spor yapmıştım, onun faydası. Diyet listem yani normal diyet listelerinden çok daha farklı. Çünkü direkt böyle hani ağır şeylerle işte sabah şöyle kahvaltı, ara öğünler bilmem neler tarzı değil.
Daha çok minimum tutarak hani ama her besinden e, alabileceğim bir şey. Sabah kahvaltım yok aslında. Böyle direkt ara öğünle başlıyorum. Daha sonra öğle yemeği. Böyle aslında bir iki üç öğün. Doktor da şey dedi. Bu kadar az şey yazmaya hiç alışkın değilim. Normalde dolu dolu bir sürü şey olduğu için. Ben birazcık psikolojik sorunları olan bir insanım. Şaka. Yani tarz bir beslenme öğünü istediğim için hani az ama bütün besinlerden yeteri kadar almak istediğim için böyle bir diyet listesi hazırladık. Bu şekilde yani işte diyetisyene de gittim. Ama elli beş kilo olmama çok şaşırdım ya. Akşam nereye gidiyorum? Açık hava sinemasına gidiyorum. İlk defa Fransız yapım bir film. Eski zaman filmi, hatta siyah beyaz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Hazırlandım. Şimdi açık hava sinemasına gidiyorum.
Değil mi? Bugün neredeyiz? Bugün açık hava sinemasındayız arkadaşlar. Kahvelerimizi aldık.
Ee, kahve içmeden açık hava sineması izleyemediğimiz için.
Ee, ahududu şuruplu latte denedik.
Ahududu.
Ya normalde ben de ahududu diyordum bak şu an ahududu.
Ahududu dedim.
Normalde ben uzatırım hep bir şeyleri.
Ahududu.
Yani bence çok güzel değil.
Bayıldım. Latte'nin içine ahududu şurubu ekletin. Miko.
Après tout.
Eve geldik. Saat bir buçuk işte arkadaşlarımla falan oturduk. <clears throat> Şimdi böyle bulaşıkları falan topluyorum. Yarın diyetimin ilk günü olacak. Şimdilik böyle. Günaydın. Vay be, dört gün geçti, vlogluyorum. Bugün sabah kahvaltısında bir jet geçme. Sabah erken uyansam daha düzenli olacak. Çünkü az bir öğünle beslenmiş oluyorum böyle yaptığımda. Sanki kapımın önünden geçiyor. Ama canım yumurta çekti. Yumurta bir de yanında çiğ badem, bir de filtre kahve şeklinde bir kahvaltı yapacağım. Akşam sushi yemeye gideceğim arkadaşlarımla. Bu günlük planlarım böyle. Saat yedi. Gün içinde hiçbir şey çekemedim çünkü temizlik falan yaptım. Bayağı işim vardı. Ben yine ne yemeye gidiyorum? Sushi. Bu hafta iki kere sushi gömdüm. Bir sushi bağımlısıyım. Saçlarımı böyle yaptım. Kahküllerimi birazcık öne çıkarttım. Elbise giydim. Düz basic bir elbise. Üstüne hırka alacağım. Sushi yeme kombini diyoruz. Beni alana bu arkadaş bedava. O da benimle.
Asla eski numaram olmuyor ama mesela yediye çıkıyor.
Benim bebekler.
Yani mesela şimdi bir şey seçtiğimizde toplamını direkt üçe böleceğiz.
Arkadaşlar yılan balığı yılan balığı yiyeceğiz. İsmi Unagi Nigiri. Dream menü yiyeceğim. Bir adet dana etli noodle, bir rol hosomaki sushi, bir adet içecek.
Ha şey yemek yiyordum o sırada.
Bilgilendirme bu kadar. Evet arkadaşlar, şu an yılan balığı. Isıracağız mı? Hı hı.
Yemeyeceğiz lan bunları.
Hı.
Alırım birini. Birini de Ayşegül al.
Nasıl hoşuna gitti?
Evet.
Olur abi. Ben arada kalemler...
Çok güzel.
Batırdım kolumu. Sana bir şey diyecektim.
Hı.
Ha öyle ıstakozu bütün önüne getiriyorlar. Böcekli çıkarıyorsun içinden.
Çok merak ediyorum.
Öyle yer misin? Yiyebilir misin?
Yerim.
Ben bakamam. Bakarım.
Ölü ki. Böyle diye çekiyorlar.
Çok zahmetli abi. Onu da yemem herhalde ya. Ben balık sevmiyorum ya. En
Yanında değildim. Nasıl çıkaracağım?
Çok çirkin bir şey.
E, batacak.
Mısırınıza acı biber koyup yapmayın. Da boğulma tehlikesi yaşadık, yemin ederim. Kapağı açınca böyle ağzınızdan nefes aldığınızda bir öksürme ihtiyacı duyuyordunuz. Çok kötüydü. Bu bilgilendirmeyi de size vereyim. Çayımızı demleyeceğiz. Mısırımızı yiyeceğiz. Sushi yedikten sonra bizim aktiviteler. Evet, saat bir buçuk. Şu an televizyonun önündeyim. Gözlüğüm yansıyor ama tek güzel ışık olan yer burası. Uyuyacağım. Yarın cuma. Belki vlogumun son günü <laughs> olabilir, bilmiyorum. Artık erken uyanacağız. Yarın sabah dokuzda alarm çalacak, uyanacağım. Size söz veriyorum. Bir de falan uyanmak yok artık. dokuzda uyanacağım. O zaman iyi geceler. Perşembe gecesinden yarın görüşürüz. Cuma günü sabahından herkese hayırlı cumalar ve güzel günler dilerim. Ne demiştim? dokuzda uyanacağım. Aynen kanka. Saat on bir. <laughs> Direkt kahvaltı gibi öğle yemeği, sebze yemeğiyle başlayayım. Çünkü ben sürekli günde tek öğün gibi besleniyorum. Yarın erken uyanacağım. Aşıracağım bunu. Zaten okul açılacak pazartesi. Yani eninde sonunda erken uyanacağım. Yani o diyet listesine uyacağım. Şimdi barbunya yapıyorum. Bir markete gideceğim. Marketten birkaç bir şeyler alacağım. Sabah kahvaltımı <laughs> yiyeceğim. Saat bir. Bu şekilde yani bugün evdeyim gibi. Yemek yedikten sonra spor yapacağım. Hazırlanmış bir şekilde karşınıza geldim yine. Ee, bugün videoyu bitireceğim. Ee, çünkü hafta sonu falan öyle herhangi bir planım yok. Evdeyim. İlk defa böyle haftalık bir vlog deneyimim oldu. Bir tık zordu çünkü gün içinde çok fazla şey yapmıyorum.
Hani yaptığım şeyleri de göstermeye çalışıyorum. Ama yine de normal günlük çektiğim videolardan bir tık daha zorlayıcıydı. Ama daha keyifliydi. Ben daha çok eğlendim. Umarım siz de eğlenirken, ay, izlerken <laughs> eğlenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi falan unutmayın. İşte artık söylemeyeceğim. Zaten çok hızlı büyüdüğümüz için arkadaşlar ben yetişemiyorum ya. Hadi görüşürüz. Bye.